Sen güzel o zaman bir tane mini shop vend world yapalım.
Hem mini shop bir vent world olsun hem de bir dakika nasıl bir bir dakika oğlum.
O, onun dizaynını ben yaparım.
Bakalım world'ü beğenecek misin Mustafa? Çok büyük olmadı da yine gene senin istediğin şeyleri yaptık World'de. Biraz da ekstramız oldu sana. Hediye hediyelerimiz oldu. Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Nihat, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda oğlum gelip gözüksene şuraya ya. Bugün yanımda Veysel var.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar envanterimde şu an gördüğünüz gibi yüz on iki D L var. Bu yüz on iki D L'yi nereden aldım diye sorarsanız açıklama kısmında Growoyun linki var. Oradan hızlı güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Ekstra şimdi bugün videonun başında gördüğünüz üzere izleyicimin hayalindeki world'ü yapacağım. Bu envanterimdeki D L'yi eğer yetmezse biraz daha alırız, sıkıntı yok.
Biraz daha alırız.
Zaten tekrar ban yemişim. Durduk yere yine bir önceki hesabım gene ban yemiş. Oyuna girdiğim yok, oyundaki hesabımı banlıyorlar amına. Ama sıkıntı yok. Şimdi yeni bir hesap daha açtık. Ee, o yüzden üstüme çok fazla B G tutmak istemiyorum o yüzden. Ee, şimdi arkadaşımızı yapacağız. Bu arada izleyicimizi e, Discord'dan bulduk.
Random bulduk öyle.
Random bulduk. Şimdi açıyorum kulaklığımı. Alo. Alo.
Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Şimdi sen bir tane dünya ismi ver bize. Gelelim yanına bir konuşalım.
Ossi Bey'e gelin abi. Ossi Bey.
Bir Discord'dan yazabilir misin?
Dur dur yazarım ben ya. O T C Bey. O T S Y Bey mi?
Evet.
E ben oradayım. Ha, O C Bey. Mustafa mıydı ismin?
Evet.
Mustafa bak şimdi kanka. Bugün senin hayalindeki dünyayı yapacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Bize hayalindeki dünyanın nasıl olmak istediğini söyle, bir de nasıl bloklar kullanalım hani. İşte bloğun ismini söyleyebilirsin ya da ne bileyim. Ya hayalindeki dünyayı bana anlat işte. Nasıl bir dünya istiyorsun bize?
Ben Kutoway Blok'tan e, Kutoway Blok'tan Vend World istiyordum.
Sen güzel o zaman bir tane mini shop vend world yapalım.
Hem mini shop bir vent world olsun hem de bir dakika nasıl bir bir dakika oğlum.
O, onun dizaynını ben yaparım.
Cutway'den böyle vent world'ü mü istiyorsun? Full vent mi olsun yoksa içinde farklı şeyler de olsun mu?
Yok. Hem Vent hem de Main World falan yani.
Ha, böyle büyük bir şey istiyor yani.
Ha, anladım.
Anladın mı? Tamam.
Peki içinde böyle şeyler olsun mu ekstra? Mesela Sarhoş dünyasına gel. Oğlum orayı da banladılar gerçi. Banlı ya.
Yok kapalı.
Oğlum o world
Sarhoş YouTube yaz. Var mı öyle bir world?
yok ki. Oğlum bu world'ü de kimse almamış. Sarhoş bu world gitmiştir. Nereye gidiyor ki burası amına? He, almışlar bu linki de. Neyse dur bakalım. Aha böyle bir şey yapalım işte.
Aha. Ya bu ne oğlum? Böyle de olmasın.
Ya böyle yapmayız oğlum, sen salak mısın ya?
Bak buna benzer tamam işte buna benzer.
Bu, neyi buna benzer, buna benzemesin amına koyayım çocuğa ne bunu vereceğiz.
Kanka hayır bak o bir tane kırılmış world alalım.
Tamam.
Oraya da kütüphane bloklarla güzel world yapalım işte.
Tamam.
Main world yanlarda da ventler falan olsun. İtemler falan olsun.
Ha, şimdi Mustafa sen hem main world istiyorsun hem de vent world'u mu olsun içinde?
Evet kanka hani oluyor ya böyle büyük.
Evet.
Dur çocuğa soruyorum, sen mi istiyorsun world'u?
Hem Main World hem de içinde Vent falan olsun.
Ya ben istemiyorum. Tamam sor ya çocuğa sor. Allah kahretmesin.
Ne istiyorsun kanka?
Abi D R Japanese World'una gel.
Ne diyorsun ki? Ne? Bu ne oğlum, Japon mapon. Evet geldim.
Abi işte bunun gibi ama şu mesela şu donation box'lar yerine e, şey olsun.
Vent. Bunun gibi mi yapalım world'ünü?
Vent falan.
Ya böyle bir şey istiyor. Ben anladım çocuğun ne istediğini ya.
Evet böyle bir şey.
Anladım anladım. Tamam.
Büyük bir world istiyor. Tamam.
Tamam kanka o bizde. Tamam sana güzel sana güzel bir dünya yapacağız.
O bizde, o iş bizde, o dizayn bizde.
Dünyanın adı ne olsun? Ama bak dünyaya girersen tamam mı? Ben sana demeden dünyaya girersen hakkın iptal olur.
Harbiden girme o world.
Tamam.
Girmeyeceksin orada.
Tamam.
Bana dünyanın adı ne olsun onu söyle.
O C sonunda bir harf olsun. O C X.
Sen sana kendine niye O C diyorsun?
Nickname'idir. V V S O gibi mesela.
Senin nickname'ine sokayım ben.
Ne var benim nickname'imde lan?
Öyle seviyor.
Hiçbir şey yok. O X mi olsun? Sen olmazsa ben sana yeni D L veririm. World'ün adını değiştirmek istersen değiştirirsin, tamam mı?
Kanka zaten şey almamız lazım en başta.
Tamamdır, okey.
World almamız lazım, değiştireceğiz.
Aynen tamam. Tamamdır, okey, biz başlıyoruz kanka. Mustafa tekrardan şimdiden hayırlı olsun. Biraz, biz birazdan başlayacağız kanka.
Evet, şimdi hayırlı olsun, biz başlayalım.
Kafandaki senin. Ha, Cutway'den mi istiyorsun bu arada? Cut...
Ma- mavi Cutway'den yapalım.
Oğlum niye söylüyorsun ya?
Evet evet mavi Kutaway.
Mavi Kutaway mi istiyorsun?
Glowy Block'tu galiba ismi Glowy.
Tamam tamam okey.
Tamam, ondan yapalım.
Tamam okey, başlıyoruz biz Mustafa o zaman senin için kardeşim. Şimdi Mustafa kardeşimizle güzel bir world yapacağız arkadaşlar. Nereden başlayalım?
Kanka şimdi bu world'e git en başta. En başta
Aslında bir tane world alalım, onu mu kişiselleştirsek Veysel?
hayır, ikisi de kişileş.
Ya clear world alıp orayı mı yapacağız şimdi?
Evet, Clear World yapıp alıp yapalım kanka, basit bir şey zaten.
Oğlum simetrik mimetrik yapmayız. Millet ne simetrik dünyalar yapıyor.
Yaparız. Ben yaparım.
Ya sen nereye simetrik dünya yapıyorsun ya?
Ben yaptım kanka World ya.
Arkadaşlar biz uzun zamandır dünya yapmadık da.
Bu Clear World yaz.
Ne alak?
Al al blok, sell all block diyor bak adam böyle.
Nerede? V R. Ya ben bu envanterle ne alacağım kanka buradan?
Kanka şimdi bak, çık yukarıya. Çık yukarı.
Bunları niye World'e koymadın ayrıca? Bu üçünü tavuk ineği ne yapacaksın?
Koy koy, dekorasyon olur.
Ya tavuk ineğe dekorasyon yapacağım diyorsun ya.
Evet yapacağım, yap yap.
Dur şundan iki tane üç tane alayım da kanka. Şimdi arkadaşlar videoyu biraz geç saatte çekiyoruz. Arkadaşımız belki yarın okulu vardır, bir şeyi vardır. Bizim hadi iş, şeyimiz yok da çocuğun vaktini alıyoruz yani. Oğlum konuşsana videoda biraz.
Bitmedi daha.
Telefonunu
Bırak ya.
Telefonunu Shadow mı yedik gerçekten?
<laughs>
Kanka Shadow yedik ya. Git modem resetle.
Kapat grubu, baştan aç.
Bu Shadow mu? Bu Shadow mu? Bak bakayım bir.
Hı?
Kanka kapatsana oğlum telefonu.
Shadow değil oğlum ya, gir çık yap amına koyayım. Salak mısın oğlum? Lan
M S G It's my Safira come I buy. Heh, gel trade.
no need yaz, no need.
Arkadaşlar şimdi bir de gems alıyorum. Biraz gemsimiz olsun çünkü envanterimiz çok boş. Git World'den. <laughs> Adamı banladım ya aldığım gibi. Düşünsene adam World'e girip her şeyi alıyormuş.
Evet.
Değil mi? Hop hop tamam.
Evet.
Gemimizi de aldık. Şunları da kıran. Beyler aa blok da var. Neyse var lan bloğum. Beyler World'ün adı bu. Gidin alın onları. Değil mi? Biri gidin de alsın. V L'yi de alsın. World'ün adı bu beyler. Gidin alın buradakileri amına. yirmi altı V L var, bir de blok blok var. Her neyse. Şimdi o World'ün adı neydi? Blok alma World'ün adı. Kardeşim telefonunu bırak. Videoya bak. Gerizekalı. Şuraya bak ya.
Ya dur. Kız ettim.
Kanka ne kızı ya? Ya bir daha. Ya direkt en yüksek paketini al.
Tamam.
Niye ben böyle iki saat uğraşıyorum ya?
Al amına koyayım.
yüz tane alak.
Al. yüz tane. O zaman direkt Vent World yapıyoruz adamı.
Oğlum yüz tane çok lan. Ne, ne koyacağız ki?
Olsun. Bir şey koymayız kanka.
Çocuk koyar herhalde bir şeyler ya.
O kendisi koyar.
Koyar herhalde.
Vent World yapak o zaman. O C X bire git bakayım. Bir World'ün
Tamam şunları kaldırak bir şuradan.
o Z P bence orada kalsın. Oradan başlat kanka şeyi.
Tamam. Şimdilik V I P de alak ya. Bir de V I P doğru olsun çocuğun. Bir de V I P. Bok gibi bir world yapacağız arkadaşlar bu arada.
Yok kanka, ben çok güzel bir world yapacağım.
Ya nereye çok güzel world yapacaksın ya?
Ya, yapacağım ben.
Çocuk main world istedi, soldan başlıyor world amına. Ya burada da bitmiş kardeşim ya.
İtemse gitme, bu iteme git.
Aha. dört x C. Bakalım item satıyor mu kanka? Ne var cheap item'ın?
Kanka bu itemler ne ya?
Bu itemler ne harbiden ya?
Çık ya, çık çık. Burada da bir şey.
Ya her yerde de portal var ya.
Üf.
Oğlum ana world'e niye yükselt götürmüyorsunuz bizi ya? Ha? Bak gene bir şey tıklıyorum amına. Ha?
Hah tamam.
Ha? Oh.
Kanka şu display'den birazcık daha al.
Dur ya. Dişimizi alak şunu.
Sağ tarafa doğru git. Oğlum neler aldın sen?
Skeleton Dragon da alak. Hayalim, bu benim Growtopia'daki ilk itemimdi biliyor musun? Yani şey setim, setimde olan itemdi.
Kanka benim de ilk scan, scam yediğim item buydu biliyor musun?
Salaksın.
Dragon.
Başka pahalı item yok mu lan burada?
Ya geri zekalı gitsene sağa doğru.
Aha. Alak şundan da.
Bu sakal bence çok havalı.
Değil mi? Bu sakal pahalıydı bu arada eskiden.
Evet. Megafon ne yapacak?
Şuna bak, item alırken kasıyor amına. Yeter ya bence.
Yeter yeter. Kanka display blok al bir de. yüz tane aldık ya.
Nerede display block?
Git.
Şundan da alak. Aa doğru lan.
yüz yirmi beş tane ben de aldık sen.
Pardon ya. Arkadaşlar itemlerimizi aldık. Açtım bunları Veysel. Biraz ben yapacağım, biraz Veysel yapacak arkadaşlar world'ü.
Kanka
Kanka giriş böyle olsun, tamam mı? Ondan sonra şuraya koyayım ya.
şuraya koy. Koy. Evet oraya koy.
Neyse biraz daha şöyle olsun. Kanka. Dragon Gate ile yapıyorum.
Dragon Gate yapma ben.
Yok ki başka kapı.
Alırız.
Ya bir siktir git sen de, ne çıkıp duruyorsun ya? Nasıl gidecek bu ha? Sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya yok yok kıracağım ya. Kanka biz World'ün her tarafını dolduramayacağız ama biliyorsun değil mi?
Dolduracağım ben.
Ya nasıl dolduracağım bu World'ün her tarafını sen?
Ver. Ver bana.
Arkadaşlar ben normal dedim ki bir tane World alalım. World'ü kişiselleştiririz zaten. Yani World'ü fazla fazla yaparız.
Ben de kolay kaçmayalım dedim.
Bu salak da dedi ki yok öyle yapmayak. Ya öyle yapmıyorsun, al. A T M koyuyorum buraya. Al spot ışığı. Sonra bir saniye. İlk bir şöyle yapalım hemen. Arkadaşlar World iyi oluyor. Bitti bu kadar World. Tamam verek çocuğa, yeter ya.
<laughs>
Çocuk da şey dedi lan, bir B G L. Bu çocuk muydu o? Biri daha diyordu bir B G L kaybettim abi falan diyordu.
Kaç tane vardı?
Saymadım vallahi. İzleyicimizin hayalindeki hesabı dizeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda öyle olacak. Haberiniz olsun. Şunları falan koyalım. Böyle koyak falan. İşte vallahi World'ün içine.
<laughs> Kanka. Ya kanka ver işte yapayım ya. Hayır hayır böyle olmasın Nihat, girişi.
İyi hadi yap. Arkadaşlar şimdi Veysel yapacak.
Hızlı hızlı yap Veysel. Buraları ne yapmış? Fire Escape.
World'ümüzü Veysel yapıyor.
Evet arkadaşlar itemimizi aldık. Dörde geri dönüyoruz.
Tamam. Veysel! İyi yaptın he. Growtopia'cı. Arkadaşımıza hem main world hem de man world'ü yaptık. İtemleri birazdan fazla koysaydık çocuğa ya.
Koyacağız item.
Düşünsene biz world'ü yapıyoruz. Çocuk world'ü satıyor. Ne yapardık?
Satar zaten büyük ihtimalle.
Ya satmasın ya. Arkadaşlar bakın böyle şeyler yaptığımızda satmayın lütfen. Dursun yani sizde. Şuraya koy. Glowy koy oraya. Oraya da koy Glowy. Üstü de kapat. Soldakilerde on bir tane yok değil mi?
Hepsi farklı farklı.
Gerizekalı.
<laughs> Ya ne olacak kanka? Oraya koyma bak, girişe koy onları.
Buraya laboratuvarımızı kuralım. Bunları kaldırak bence şuradan ya.
Kalsın kalsın orada. Ama o blok olarak sayılmıyor.
Aynen kardeşim. Kim?
Evet sayılmıyor.
Senin G T bilgini sikeyim ben.
Aa sayılıyormuş lan. Haberim, haberimiz bu şey mi?
Dün mü başladın oyuna? Ne? Aa, şuraya koyuyorum. Bu açılıyor mu?
Kanka şu troll McQueen'leri bence koy bir yerlere.
Dur ayarlayacağız onu. Ne? bir, iki, buraya. Sonuna kadar değil zaten, ben de sonuna kadar yapacağım. Ya çocuk Glowy ise değil mi?
Yetmeyecek yirmi.
Yet ya, götünü açma. Ç- çekiliş yap o zaman. Ben buraya yirmi dörde getireceğim.
Tamam. Nasıl yetireceksin ya?
Getireceğim.
Yetireceğim.
Oğlum yetireceğim ne demek ya?
Yetecek buraya. Oğlum buraya yirmi dört yüzde yüz yeter kardeşim.
Yetmez.
Tam ne kadar tam ne kadar çekiş yapacaksın?
Say, say kanka say, sadece buradakileri say.
Yo yo sen ne kadar çek kaç çekiş, çekiliş yapacaksın?
beş B G çekiliş yapıyorum.
Yapmazsan
Yapmazsam fena değil.
senin götüne soktum şimdi o beş B G'yi, bekle.
Ama World'ün sonuna kadar olacak.
Yok ya.
Hayır oğlum, World'ün sonuna. <laughs> Allah Allah Allah, öyle bir şey yok.
Yeah. Kaybol. Buraya sığmaz dedin.
Yok. Yok buraya sığmaz demek.
Nasıl sığdı ama?
Buraya sığ...
Nasıl sığdı?
World'ün sonuna kadar da.
Bana ne? beş B G çekiliş.
Yok yapmayacağım.
Gidecek ki World'ün son.
Aynen.
Tamam World'ün sonuna koyarım bak iki tane Meister Block, sonra sayıldı sana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Veysel kaçtı.
Yok öyle bir şey.
Kaçtı. Fiyat olarak pahalı ama dizayn olarak kötü bir world bence. Ya özel özellik daha güzel yapardık da şimdi çocuk az kaldı video.
Ya dizayn da
Şimdi çocuğu bekletmek istemiyorum çünkü geç saati, yani gece geç saat okulu vardır.
okulu vardır, bir şey var.
Şey yapmak istemiyoruz. Biraz hızlı yaptık ama bence okey kanka.
Okey kanka tabii. Oğlum daha ne yapıyorsun?
kırk tane mi? Şunları düzelttim kanka, çok saçma duruyor.
Ha, onları glow.
Lan almayacaktım onu ya, neyse.
Tamam git şeye.
kırk tane item bulacağız.
Evet kırk tane item bulacağız.
Bundan alak. Bu Ertuğrul güzeldi. Hatırlıyor musun?
Evet güzeldi.
Arkadaşlar host yaparken hep bunlarla vuruyorduk. Benim favori şeyim buydu.
Benim favorim bu. Hayat bu.
Ne?
Hayat bu.
Hayat Bow mu? En yüksek şeyde hangi bowl'la vurdun?
Onunla vurdum.
iki yüz B G'de onun Hayat Bow'la mı vurdun?
Evet iki attım.
iki mi attın?
Evet.
Kaç attı Rich Boy? Rich Boy'la mı girdin?
Rich Boy dört attı.
Ya kay kaybettin yani.
Evet. Ondan sonra Vlad'da girdim. beş attım, sıfır attı. iki yüz B G'le.
Yine gitti oradan da.
Evet oradan da gitti. Sonra Rich Boy'da bir kere daha girdim. Onda da iki attım.
Sen nasıl bir salaksın ya?
Allah kahretsin.
Ama kimse basmasın değil mi? Kanka ben bayağı pahalı itemler alıyorum ha. Güzel itemler yani.
Kanka in bakayım aşağı bakalım. Bak sağdakilerden alsana, sağdaki şu.
Ney? Razor Wing mi alsak? Bu arada bence bunlar fiyatları pahalı yazmışlar.
Evet pahalı zaten oğlum. Al ya ondan bir tane.
Kanka bence beş T L vermeyek.
Verek verek. Bir tane oğlum pahalı pahalı.
Ben hayır bak beş T L'si de değilim oğlum. Bunlar beş T L ediyor mu? Belki çok ucuz bir item bu.
beş etmiyorsa üç ediyordur. Aha sağda wingler var.
Yani beş T L.
Oğlum aldığımız itemin aynısından.
Harbi bak rezil oluruz kanka. Aha.
Şu çok güzel, şu çok güzel.
Şu fakir gibi tüm starboardlardan alalım mı?
Alsana. Şu ikisinden al sadece ya. Bunu al bir de diğerini al.
Oğlum eskiden millet ne seviyordu? Şu Growboard ne kadar havalıydı lan.
Grow var çok. Hayır bunun moru güzeldi kanka.
Mor, ya, mor ne amına.
Moru çok havalı.
Bizim zamanımızda kardeşim Starboard ve Growboard vardı. Hatta ben Growboard'ı hatırlıyorum.
Tamam kardeşim.
Growboard yeni gelmişti. İlk çıktığı zamanları.
Oğlum on, on, onları hatırl hatırlıyorum oğlum, oynuyordum.
Sen o zamanları hatırlamazsın tabii. Ya Growboard'ın ilk çıktığı zaman ne zamandı?
Ya kanka ben ben sana ne anlatayım?
Kaybol lan. Şöyle.
Phoenix Wing'in üç dört D L olduğunu hatırlıyorum yani. beş D L falan.
Phoenix sekiz D L'ydi kanka. Benim kanalımda sat satarken videom vardı hatta. Sonra eski kanalımda kaldı gitti o videom. Ben sekiz D L Phoenix satarken videom vardı arkadaşlar, yemin ederim.
Bunları hatırlıyorum.
Arkadaşlar bu Atakan nelere benziyor. Ondan aldık. Kanka gidelim koyak ya.
Koy bakayım.
Gidelim koyak artık.
Aha birisi var lan böyle.
Çocuk girdi mi öyle? Vermiyorum.
Girmiyor.
Çocuğa öyle diyormuşum değil mi? Oğlum güzel şeyler aldık kanka. Oğlum bu ne lan, çok merak ettim. Ne bu? Çıkaracağım bakacağım, ne bu? Oha amına. Çocuk diyecek ki abi kaç T L'lik world yap, B G'lik world yaptınız. Kesin öyle der ha. on altı, on yedi tane daha lazım.
on
Ee, şu ana kadar koyduğumuz... Oğlum aynı şeyi alma Veysel.
Tam aynı şeyleri almayacağım ben, aklımda hepsi.
Bak iyi bak, aynı şeyi alma. Dikkat et kanka, random alma sakın. Almayak bunu, bir V L amına. Ya Droid Pet ne ya?
Bunların hepsinden alıyorum ya. Gungir aldım.
Gongir.
Gungir. Bundan alalım.
Kanka bence oraya bir tane hazine sandığı koyalım. Onun içine de D L koyalım. Olsun onun.
Var oğlum var.
Tamam oğlum bayağı item oldu ya.
O ne oğlum?
Çok güzel bir şeye benziyor. Git bakayım yanına.
Kanka o set halinde ama anlıyor.
O kafasını al sadece.
Bir tane göz göz şeyi yapmak istiyorum aslında.
Kafasını al sadece onun.
Kötü item kanka. Niye bunu alıyoruz?
Çok güzel.
Tamam yeter.
Yeter ya.
Bitti. Tamam world'ümüz.
World'ümüz okey gibi şu an.
Yani arkadaşlar main world istedi, bir de vent world istedi. Tamam o da main world ve vent world'u. Bir de güzel böyle itemlerin olduğu world yaptık kardeşimize.
Ya buraya bir belgeler.
Bu arada itemlerin hiç sıralaması yok ha.
Bir de şu şapkayı koy. Tamam.
Bitti.
Kanka git.
Güzel oldu. Dur dur bekle. Şimdi o çocuğa oyun yapacağız kanka, tamam mı? Aa, bir tane daha chest'imiz olsun ya.
Bir tane olsun.
Şuraya koydum. Kanka buraya beş T L koyuyorum. Tamam mı? yirmi T L ile videonun sonuna şey yapalım artık. yirmi üç V L koyak bir düşün. Bir gün bu videoyu da izlediğinde sö- söylemeyelim tamam videoda. Şeyde, seste.
Ama kanka görür ki. Oraya bir şey mi alsak?
Tamam açar ya. Ney? Ha kapatmıyor. O kadar değil oğlum ya. Gel. Dur. Alo. Kanka orada mısın?
Mehmet. Mehmet.
Mehmet. Mehmet değil, Mustafa çocuğun adamı.
Mustafa pardon Mustafa.
Mustafa ne yapıyorsun abim? Uzun uğraşlar sonucu senin dünyayı bitirdik. Şimdi yavaştan gel. Bize tep- senin tepkini merak ediyoruz. Sen de düşüncelerini söyle dünya hakkında. Bir dakika dur gelme dur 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 gelme gelme. Sen oyuna giremiyor musun? Nasıl giremiyorsun?
Ne, ne hatası veriyor?
Ne hatası veriyor sana? At bakayım abiciğim. World'ünü yaparsın bunu amına. Alo. Oğlum o onun şey yapardık Veysel. Ah şimdi Mustafa oyunda mısın?
Peki.
Hadi Mustafa hadi Mustafa.
Bekliyoruz Mustafa, bekliyoruz.
Ömrümüz beklemekle geçiyor zaten her, herkesi. Bakalım World'ü beğenecek misin Mustafa? Ya çok büyük olmadı da gene senin istediğin şeyleri yaptık World'de. Biraz da ekstramız oldu sana. Hediye hediyelerimiz oldu. Sana bayağı bir hediyemiz var lan. Bakalım mutlu olacak mısın Mustafa? <coughs> Ne?
Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım senin için. O C X bir. Şimdi biraz yorumla. Gel ben sana tanıtayım World'ü. Bak burası senin giriş alanın. Şurada üç tane V I P dorum var. Buraya böyle V I P bir alan yaptık. Şurada senin gizemli sürpriz bir kutun var. İçine bir şeyler koyduk. Gel kapıdan geç. Kapılar kilitli ama dur. Gel kanka. Yürü O C. Burada sana özel itemleri koyduk. Hepsini teker teker aldık. Hepsi farklı farklı güzel güzel itemler. İster, istiyorsan sat, istiyorsan böyle kalsın. Ama bu World'ü satmayacağına bana söz ver.
Söz.
Tamam bu World'ü satma ama, tamam Mustafa. Bu World'ü kullan.
Ha, bu, bu biz, bizden sana bir hatıra olsun.
Aynen hatıra olsun. Burada güzel şeyler var. Dik eventlerim var. Üstte de vent var. Burası da full vent. Ventimiz arttı değil mi? World'ün en sağında bir tane sürpriz var. Gel oraya da göstereyim. Gel kardeşim. Şurada da bir tane chest var. İçinde bir şeyler var. Gel. Onun dışında her tarafa şunlardan koyalım amına. Şurada donation şeyleri falan filan. Şunları kendini kırıp kendi şeylerini koyarsın ama bir tane benim hayat monitörüm kalsın. Tamam mı? Bir tane benim hayat monitörüm kalsın orada. Tamam mı Mustafa?
Tamam.
Adamsın. Ne düşünüyorsun? Bir yorum yok oğlum. Tamam mamam dedi sadece.
Harbi ya tamam tamam dedin sen.
Abi çok iyi vallahi çok iyi. Çok beğendim.
Harbi beğendin mi? Doğru söyle. Buraya hangi kör yaptı demiyorsun değil mi içinden?
Yo.
Abi senin göz zevkini sikip falan filan öyle şeyler demiyorsun içinden.
Benim daha önce world'um yoktu. O yüzden ilk world'um bu.
Harbi mi?
Harbi ilk gördüm.
Adamsın lan sen.
Adamsın Musti.
O zaman Musti gel.
Sana verelim öldüğünü.
Sana verelim world'ünü. Al şunu. Al beş T L'de fazla koyayım.
Al bu da hediyemiz sana.
Al beş T. Aa dur.
Aa drop Koy onun için.
beş T L'ni al kanka.
Al bu da sana.
Jammer'ların memurların da var. Bunlar falan. Water machine'nin içini değiştirirsin istiyorsan. D L'ni gel buraya koy kanka. Dur şunu açayım da. Koy bakalım Osi Bey. Koy. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Hayırlı olsun. Bir delisini gel.
Gel.
Tamam.
Oh my god da yazdı oyundan. Gel. Aç bakayım o kutunun içine. Şu kutunun içini aç. Onları da al.
Onlar da sen yine dekor yaparsın diye bıraktım.
Gel. Şu water'ı aç da water'ı aç. Kırıp koyunca edir gözüküyor kanka.
Gel Musti. Burada da bir tane chest'im var.
Burada da bir tane chest'im var. Bu arada Word bize neredeyse hatta bir B G L mal oldu tamamen.
Evet, bir B G L'm var. Aç chest.
Aç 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 onu da. Onun dışında D L V L var. Onda da beş T L falan olması lazım. Aldın mı onları da?
Evet.
Bir delisini geliyor.
Tamam. Hayırlı olsun Mustafa. Al.
Çok sağ ol abi.
Rica ederim. Al bunları da. Başka ne var? Ben de şunu giyineyim. Set.
Bizim setimiz de bu.
Set nasıl? Kanka gel bakayım buradan oğlum bir şu itemlere baksana. Bak sana bir ton item aldık bunları. Bak bu Phoenix Wings bu arada biliyor musun? Bu Phoenix Wings. Hemen aldı amına. <laughs> Helal. Buradan kendine set met yapmak istiyorsan alırsın kanka, yaparsın. Hayırlı olsun Mustafa. Güle güle kullan. Kusura bakma seni bu saat biraz geç tuttuk ama umarım mutlu olmuşsundur.
Yok abi.
Tamam. Dikkat et kendine.
Evet.
Allah'a emanetsin.
Mustafa görüşürüz.
Bu videoyu da izlersin bu hafta. Kanalda olur Mustafa.
Tamam abi, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Dikkat et kendine.
İyi akşamlar. Dikkat et kendine.
Hadi iyi akşamlar. Böyle bir kardeşimize güzel bir hediye yaptık arkadaşlar. Siz de arkadaşımızın world'üne gelip donate monate atmak isterseniz onun da world'ü burası.
Güzel bir hediye.
O C X bir. İnşallah bay bay yazıyor. Hayırlı olsun. Kardeşimize de şey yaptık. on altı T L'yi niye çocuğa vermedim? Ee, O C X bir X world'üne gidelim. Dur bir tane signal alayım kanka. Her ben videoda bunu yapıyorum.
Harbi mi?
Aynen.
Dur bakalım.
Bu signale gideyim.
Signal jammer koyup dele mi koyacaksın?
Aynen. Yani videoyu buraya kadar izleyen kardeşimiz giriyor. Orayı alıyor kanka işte. Anladın mı?
Çok iyi.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izliyorsanız gidin O C X bir dokuz, ha, O C X on dokuz World'üne geliyorsunuz. Şuraya şunu koyayım. Signal Jammer'ı da koyayım. En sağda on beş T L'yi şöyle attım. Bu World'e de gelip buraya alabilirsiniz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok cici bakın. Bu World'e de gelip bu D L'yi de alabilirsiniz. Size böyle bir hediyem olsun. Ee, kendinize çok cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Veysel videoya geldiğin için hoş geldin kardeşim.
Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Hoş buldum.
İyi ki geldin.
Ne demek?
World nasıldı?
Çok güzeldi.
World takıldı ya.
Nasıl yaptın o dizaynını?
Yani ne sanki ne yaptık ama beş saniyelik bir şey yaptık.
Ya harbi. Harbi vent koyduk sadece.
Böyle vent koyduk sadece.
İtem aldık bir de. Random.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Bundan bir sonraki videoda e, izleyicime hesap dizeceğim arkadaşlar. Bildiğin hesap dizeceğim. Focus mokus untradable itemlar falan olacak. Güzel olacak yani. Öyle bir hesap dizeceğiz.
Evet, güzel bir.
Bir sonraki videoda öyle olacak. E, yapmanız gereken tek şey açıklama kısmındaki Instagram hesabımı takip etmek ve yorumlara Grow I D World Name yazmanız. Random belki birinizi çekebilirim tekrardan böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Görüşürüz. Bye.